Cahit, siz ofise geçin. Ya her şeyi anlatacaksın ya da her şeyi anlatacağın güne kadar acı çekeceksin. Ben sabırlı adamım. İster bugün konuş, ister on gün sonra, ister on sene sonra.
Alper yine arıyor.
E bak sen de.
Abi ne diyeceğimi söylemedin ki.
E ne diyeceksin Abdülhey? Elimiz boş döndük diyeceksin.
Abi böyle söylersek toplantıya girmezler ki.
Şu telefona cevap verecek misin?
Alo, söyle Alper. Yok bir şey. Ele bir şey geçiremedik. Boşu boşuna o kadar yol gittik. Niye yalan söyleyeyim Alper?
Alper, sen laftan anlamıyor musun kardeşim? İsrail'im İsrailli yok. Başbakan'a istediğini söyle.
Abi şimdi de sert oldu.
Biraz abarttık Abdülhey. Sen şimdi git Alper'le buluş. Başbakan beni güya hesap sormaya çağırsın. Herkes öyle bilsin.
Abi bunu baştan söylesen telefonda lüzumsuz konuşmazdım.
Şimdi aklıma geldi. Özür dilerim Abdülhey.
Estağfurullah abi.
Gördüğün gibi bizim çalışma sistemimiz sizinkinden farklı. Bizde demokrasi var. Herkes herkesten hesap sorabiliyor. Sen üstlerinden hesap sorabiliyor musun? Mesela diyebiliyor musun? Pis işlerinizi bana yaptırıp ortada bırakıyorsunuz diye.
Beni hiçbir amirim ortada bırakmaz.
Hmm. İlla operasyon yaparlar yani.
Bir şey yapacakları kesin.
Bana bak zavallı. O kadar eğitim aldın. Operasyonun sonunda başına ne geleceğini bilmiyor musun?
Beni öldürecekler.
Korkmuyor musun?
Ben ideallerim için ölmek üzere yetiştirildim.
Neymiş senin ideallerin?
Senin benim ideallerime çapın yetmez.
Geometri biliyorsun yani. Yükseltelim diyorsun çıtayı.
İstediğini yap. Sirk senin.
Bu sirk benim. Bu sirkin maymunu da sensin. Bir iki şov yapacaksın ki keyfim yerine gelsin. Hadi seni seyrediyorum.
Seni keyiflendirmeye niyetim yok.
Tamam işte, bana niyetini söyle. Acımı çekerim, ölümü beklerim mi?
Gerekirse evet.
Bak diyorum ki sana, ölme şansını kaçırdın. Ben seni NATO toplantısına götüreceğim. Oradakilere polislerimizi, askerlerimizi nasıl öldürdüğünü, örgütün içinde nasıl bir pozisyonun olduğunu, Amerikan üssüne nasıl sığındığını, Mossad'ın seni hangi pazarlıkla kurtardığını anlatacaksın.
Polat Alemdar, bunları bilmeyen var mı?
NATO üyeleri işlerine gelmediği zaman hem kör hem sağır olurlar. Hele biz derdimizi anlatırken ıslıkla şarkı çalıyorlar. Ancak senin gibi borazanlar kulaklarının dibinde ötecek ki, ya da seni gözlerinin içine sokacağız ki, bir yerleri acısın da işitsinler, görsünler.
Sana burada her şeyi anlatacağımı söyleyip orada inkar ederim.
Karakolda istihbaratçı ajanınız sizi kaçırmadan önce görüntüye alındınız. Sen sadece orada otur, bana yeter.
O zaman benden daha ne istiyorsun? Götürebilirsen capcanlı götür. Suçüstü yap.
Bana İstanbul'da bildiğim bütün Mossadçıları anlatacaksın ki, seni capcanlı götüreyim.
Hayır dedim, ne ısrar ediyorsun?
Bu saatten sonra örgüte dönecek değilim. Devlete teslim olacak da değilim. Bırak gideyim.
Otur dedilerse oturacaksın.
Memati abi iki yüklendi diye inisiyatif almaz oldun Cahit'ciğim. Adam yanlış bir şey demiyor.
Git abiden sen izin al o zaman. Memati abi sana yüklensin.
Cahit'ciğim, bizim teşkilatta sistem basittir. Asla inisiyatif alma derler. Ama bu al demektir. Sonuç iyi olursa başarı büyüklerindir. Sonuç kötü olursa inisiyatif aldığından dolayı hesap sorarlar. Yani no way, no out.
Yani gidiyor muyum?
Hayır gülüm. Cahit Bey'in inisiyatif almasını bekliyoruz.
Siz burada bekleyin. Ben sorup geleyim.
Ya kardeşim, bir davanız olabilir. Yanlış bile olsa olabilir. Ama orada yıkanmadan, parfüm sıkmadan, aç susuz, en fenası da aşksız nasıl yaşıyorsunuz?
Dağda olunca aşk olmuyor mu?
Yönetim kadrosunda oluyordur elbet. Kim hesap soracak? Kim gundilere sevme izni verecek?
İzinle sevmeye aşk denmez.
Yani diyorsun ki asi ruhun ferman dinlemiyor.
E kadınlar nasıl yapabiliyorlar? Çünkü bakım şansı yok. Manikür, pedikür, botoks, detoks, hak getire.
Dağda yok. Şehirde var mı?
Artist artist konuşma. Biz de Ispartalıyız. Parisli değiliz. Beni bıraksınlar dağa çıkayım. Bir senede bir tane kadın terörist bırakmam orada yaşayan. Hepsi şehre doluşur. Biz de yaşamak istiyoruz diye.
Her şey bu kadar kolay mı?
Siz devlet kurmak isterken abartmıyorsunuz da ben mi abartıyorum? Üç beş günde bunun olacağına inanıyorsunuz. Benim bir senede kızları dağdan indireceğime inanmıyorsunuz.
İnsanlar devlet kuramasalar bile hayal kurabilirler.
Sizin zaten bir devletiniz var. Hem de büyük bir devletiniz var. Hem de bin senelik bir devletiniz var. Sizi yönetim kadrosundakiler çıtır çıtır yiyorlar. Yine alavere dalavere, Kürt Mehmet nöbete.
Abi dedi ki Baran evine gitsin. Ona güvendiğim için beni pişman etmesin. Akşama gelip onunla konuşacağım dedi.
Emrettiğiniz arkadaş getirildi başkanım. Getir.
Neden bütün güvendiğim yoldaşlarım beni hayal kırıklığına uğratıyor?
Anlamadım başkanım.
Seni ben o pislik feodal hayatından kurtarmadım mı? Seni bilinçlendirip özgürleştirmedim mi?
Evet başkanım.
Kalbinde ve beyninde halkının iyiliğinden ve önderliğin emirlerinden başka bir şeye yer olmadığını öğretmedim mi?
Ne kalbimde ne de beynimde halkımın özgürlüğünden başka bir şey yok başkanım.
Bir de utanmadan yalan söylüyorsun. Bekledim ki gelip sen öz eleştiri veresin. Ajan olduğunu itiraf edesin.
Ben ajan değilim.
Ajansın. Hainsin. Bir hainin koynuna giren aşağılık bir ajansın.
Ben kimsenin koynuna girmedim başkanım. Size yalan söylemişler.
Sen benim aldatılabilecek biri olduğumu söylüyorsun. Başkanlığımı sorguluyorsun, öyle mi?
Hayır başkanım. Sadece korkunç bir yalanla kendimi karşı karşıya buldum.
Ha, o zaman gerçekleri sen anlat bakalım.
Başkanım, Baran arkadaşla devrim ve halkımızın özgürlüğe kavuşacağı gün üstünden birbirimize yakınlaştık.
Örgütümüzün bunu yasakladığını bilmiyor muydun?
Biliyordum başkanım. Ama bu yakınlaşma yasak sınırlarını geçmedi.
O zaman o hain seni görmeye niye geldi?
Baran isimli hain kendi feodal adetlerinden kurtulamadığı gibi beni de bu ilkel adetlerin içine çekmeye çalıştı. Ama ben kendisine gereken cevabı verdim.
Yani öldürdün.
Öldürmedim. Zafiyet gösterdim. Devrim ve halkım adına sizden affınızı diliyorum.
Cezanın ölüm olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Başkanım.
Görmüyor musun burada mahkeme kurulduğunu? Ne diye getiriyorsun telefonu?
Başkanım, Şamil Kod adlı şahıs sizi arıyor.
Alo.
Sen benim adamımı nasıl satarsın Şahmeran?
Kimsenin burada bir şey alıp sattığı yok. Senin adamın bir geri zekalı. Üstelik beceriksiz. Her seferinde işimi mahvediyor. Ölmeyi de çoktan hak ediyor.
Ölecekse ölsün. Ama Polat Alemdar'ın eliyle birilerinin karşısına çıkıp bir şey anlatmasın.
Senin adamların gevşek ağızlıysa ben ne yapayım?
Şahmeran, o dağı tepene yıkarım. Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun? Eğer o adam ifade verirse...
Vermeyecek, vermeyecek. Siz ne kadar hata yaparsanız yapın, Şahmeran sizin hatalarınızı düzeltecek. Çıkın dışarı. Sağır mı oldunuz lan? Çıkın dışarı! Azat kalsın. Zaman zaman hepimiz mücadeleye olan kararlılığımızda şüpheye düşüyoruz. Zaaf gösteriyoruz. Bu durumda mesele içimizdeki feodal adetleri aşmak. Feodal adetleri aştıkça devrime ve önderliğe olan inancımız güçleniyor. Zaaflarını aşabilecek misin? Eğer sana bir şans verirsem.
Aşacağıma inanıyorum başkanım.
Ne dersem yapacak mısın?
Devrim ve halkımız, özgürlüğümüz ve örgütümüz için yapamayacağım şey yok.
Sen Baran'ı sevdin mi?
Sevdim.
O seni sevdi mi?
Eğer bana olan sevgisine de ihanet etmediyse sevdi.
Yani senin için her şeyi yapar mı?
Yapar.
Peki sen benim için her şeyi yapar mısın?
Yaparım.
Neden şaşırıyorsun ki? Saydığım bütün adamları hem sizin istihbaratınız hem Amerikalılar biliyor.
Ben işbirlikçileri sormuyorum. Ajanlarınızı soruyorum.
Onları ben de bilmiyorum. Bildiğim Şamir var. Benim hücremin lideri. Onu da yaraladım ama öldüremedim. Ama o seni öldürecek.
Ne zaman istiyorsa. Buyursun gelsin.
Abi seni çağırıyorlar.
Abdülhey, ben konuşacağımı konuştum. Senin soracak soruların var mı?
Ne sorayım abi?
İstanbul'da yerleşik olan Mossad ajanlarını. Bana bilmediğini söyledi.
Bir de ben sorayım abi.
Sormadan niye vuruyorsun?
Benim stilim bu abi.
Demokrasi iyi bir şey. Çok iyi. Çok iyi. Cahit, senin stilin ne?
Ne stil abi?
Adam konuşturma stili.
Ben daha çok susmayı, susturmayı seviyorum abi.
Seninki de güzel bir stil. Aslında Memati ile on numara anlaşırsınız ama...